Diyanet T V ekranlarından herkese merhabalar. Efendim, ekranlarınızın başına hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Ekranların hem bilgilendiren, hem eğlendiren, hem gezdiren yarışma programı Bil Bakalım bugün de başlıyor. Hazırsanız keyifli bir bölüm daha bizi bekliyor. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tanıyalım sizi.
Fatih Altın, aslen Van, bin dokuz yüz seksen doğumluyum. Ee, yirmi sene yakında İstanbul'da çalışıyorum.
Aha.
İnşaat sektörüyle uğraşıyorum.
İnşaatla uğraşıyorsunuz.
Evet.
İnşaatın hangi bölümü?
Ee, kaba inşaat, demir, demirciyim asıl mesleğim olarak.
Kaba inşaatla uğraşıyorsunuz. Demir ustasısınız.
Ve e, yeni e, yurt dışından yeni geldim.
Nereden geldiniz?
Bir hafta oldu, Almanya'da çalışıyordum.
Öyle mi?
Evet.
Kaç yıl çalıştınız orada?
Ee, yani sekiz ay falan çalıştım. Yeni gittim. Bir sene yakın e, oldu.
sekiz ay. Peki değerlendirecek olsanız ee, nasıl buluyorsunuz? Yani or- orayı, orada çalışan e, bizim hemşehrilerimizin hayatını.
Ee, yani ülke olarak baktığın zaman Türkiye'nin elini hiç dünyada bir yer tutacağını ben tahmin etmiyorum.
Hı hı.
Dört mevsimi yaşayan bir ülke olarak.
Hı hı.
Ama yaşam kalitesi olarak baktığın zaman oradaki insanların kalitesi daha farklı. Yani orada imkanlar daha çok fazla buraya göre.
Hmm.
E, e tabii ben şunu oradan öğrendim. E, onların iş sistemi bizim dini sistemimiz gibi. Yani işlerine çok sadıklar. Bizim iş sistemlerimiz de onların dini sistemleri gibi.
Hmm.
Yani şunu söyleyebilirim.
Anladım. Anladım. Pekala. Ee, Vanlısınız.
Vanlıyım.
Ee, gidip geliyorsunuz. Akrabalar var.
Yani valla çok gidip geliyorum desem yalan söylemiyorum. Hani bir cenaze, bir düğün durumunda gidip geliyoruz.
Ee,
Yani geri kalan kısmı hep burada ikamet ediyoruz.
kahvaltılık nereden geliyor?
Van'ın kültüründen geliyor.
Van'dan geliyor değil mi?
Tabii.
Mesela neler yaparsınız? Sofrada neler olur? Bir sayalım.
Yani neler olur? Yani e, tereyağı olur.
Tamam.
Van peyniri olur.
Otlu peynir.
Otlu peynir, çökeleği olur.
Evet. Evet.
Ka, un kavurması diye bir şey yapıyor.
Murtuva.
O, o olur.
Kavut.
Kavut olur. Siz bizden daha iyi hakimsiniz. <laughs> Demek ki Van kahvaltısını çok seviyorsunuz.
Abi seviyorum yani.
<laughs> Afiyet olsun.
Yapacak bir şey yok. Eyvallah.
Altı sorumuz var. Üçü dini, üçü genel kültür temalı.
Fark etmez.
Ee, önce dini sorulardan başlayacağız.
Buyurun.
Soru başına on beş saniye cevaplama süreniz var. Düşünerek emin olduktan sonra cevap vermenizi tavsiye ediyorum.
Cevap. Tabii.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Peki. Yarışmacımızın ilk sorusu geliyor efendim. İmam-ı Azam'ın iki talebesine İmameyn denir. Doğru mu, yanlış mı?
Doğru.
Doğru, tebrik ediyorum. İkinci sorudayız. Hangisi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünya kadınlarının efendisidir dediği dört hanımdan birisidir? Hazreti Fatıma radıyallahu anha mı? Hazreti Sevde radıyallahu anha mı?
Hazreti Fatma annemiz.
Hazreti Fatıma annemiz radıyallahu anha. Tebrik ediyorum size.
Rica ederim.
İyi gidiyoruz maşallah. Geldik üçüncü soruya.
Çok şükür.
Hak Dini Kur'an Dili tefsirinin yazarı kimdir? Ömer Nasuhi Bilmen mi, Elmalılı Hamdi Yazır mı?
Elmalı Hamdi yazarı diye biliyorum ben ama Hamdi biliyorum.
Elmalılı Hamdi Yazır olarak biliyorsunuz. Doğru cevap, tebrik ediyorum. Üçte üç maşallah.
Üç.
Geldik genel kültür sorularına.
Buyur.
Genel kültürle aranız nasıldır? Tarih, coğrafya.
Valla ben dünyaya biraz evrensel baktığım için ben araştırmayı okumayı çok seviyorum ama tabii çalışmadığım yerden de çıkarsa ona da bir şey diyemem yani.
İnşallah çalıştığınız yerden çıkar.
İnşallah çalıştığım yerden çıkmıştır.
İnşallah. Hangisi yılda en az üç defa hasat edilir? Fındık mı, çay mı?
Çay. Fındığın bir kere ömrü olur. Cevizin fındığı bir kere gelir ama çayın üç kere ömrü var.
Evet.
Çay yeşillendikçe üstünde kesilir. O yüzden biliyorum.
Kesilir. Bir daha bir daha hasat edilir.
Tabii hasat edilir.
Çok güzel. Tebrik ediyorum sizi.
Ben.
E sadece okumak değil bakın. Değil mi?
Bakış açısı çok önemli.
Evet.
Yani bazen üniversiteli öğrencilerin bir soruda takıldığı yerler oluyor. Hiç okumamış bir insanın fikri zikri bakmışsın dünyaya adapte oluyor.
Aynen öyle. Tebrik ediyorum.
Ben teşekkür
Bunu Avrupa görmüş bir insansınız. Bunu mutlaka bileceğinizi düşünüyorum.
ederim. <laughs> İnşallah. <laughs>
Bisiklet diyarı olarak da bilinen ülke İsviçre'dir. Doğru mu, yanlış mı?
Doğrudur.
Doğru mu?
Do ben yani ben Almanya'yı bisiklet olarak görüyorum ama İsviçre'de de yarışmalar olduğu için
Ee, yanlış oldu abi.
yanlış mı oldu? Çünkü Almanların Hollanda mı?
Yanlış oldu. Hollanda. Hollanda olacaktı.
Olsun, bir, bir soruda da yanlarım o kadar.
Sağlık olsun ama sekiz ay kalmışsınız zaten.
Evet, sekiz ay kaldı.
<laughs> Hani yıllardır orada olsanız mutlaka bilmenizi isterdim ama sağlık olsun.
Yok yok.
Bir yanlış nazarlık oldu. Son sorudayız.
İnşallah bunu doğru cevaplarım.
Gelsin mi? Coğrafyayla aramız nasıl?
Tarihi biraz seviyorum ama coğrafya bilmiyorum çok fazla.
Türkiye coğrafyasını ama az çok biliyorsunuz.
İlla illa ki yani.
Son soru gelsin mi o zaman?
Gelsin abi.
Türkiye'de platoların en geniş yer kapladığı bölge hangisidir? İç Anadolu mu, Doğu Anadolu mu?
İç Anadolu olması.
Platoların İç Anadolu dediniz.
Platolar. İç Anadolu.
Doğru cevap, tebrik ediyorum. Alkışlıyoruz yarışmacımızı. Evet, altıda beş doğru cevap.
Evet. Güzel.
Maşallahınız var abi. Tebrik ediyorum sizi.
Ben teşekkür ederim.
Gayet güzel yarıştınız. Bugünün bir hatırası olarak Peygamberimizin sünnetinde aile aleyhissalatü vesselam, bunu size takdim ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Okudukça bizi hatırlarsınız.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Buradan bizi izleyen izleyicilerimize, memleketiniz Van'a da olabilir, hiç fark etmez. Ne söylemek istersiniz? Şu kamera.
Hayatta en güzel şey insanları, hayatı, doğayı severek yaşamak lazım. İnsan sevilmeden, hayvan sevilmeden bir insanın bir yere geleceğini ben tahmin etmiyorum. O yüzden size yanlış yapanları bile siz doğru olarak sevin ki o yanlışı yaptığına utansın. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bil Bakalım devam ediyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tanıyalım sizi.
Ben Gökhan Boş.
Memleket neresi?
Erzurum.
Erzurum. Erzurum'un neresi?
Evet. İspir.
İspirlisiniz.
Evet, İspirli.
Güzel. Gidip geliyorsunuz, akrabalar var.
Yani her sene sık sık giderim.
İmkanınız olsa Erzurum'dan, İspir'den buraya ne getirmek istersiniz?
Kuru fasulye.
Kuru fasulye, İspir kuru fasulyesi değil mi?
Evet, tabii meşhurdur.
Meşhur. Yapılışı da özel mi peki?
Yani yapılışında öyle yani çok bir şey yok.
Hmm.
Ya daha doğrusu yapmasını bilmiyorum, tarif edemem nasıl <laughs> olduğunu.
<laughs> Anladım. Ben güzel yerim, güzel yerim diyorsun.
Ama güzel. Tabii tabii kesinlikle güzel yerim yani.
Güzel, afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Peki çoluk çocuk var mı?
Evet, üç çocuğum var.
Allah bağışlasın. Kaç yaşındalar?
Amin. Ee, on iki yaşında, dokuz, tabii dokuz yaşında, dört yaşında.
Erkek kız?
Kız.
Hepsi.
Evet, üçü de kız.
Üçü de kız maşallah.
Üçü de kız.
Nasıl bir duygu kız babası olmak?
Çok güzel. Erkek babası duygusunu bilmiyorum ama kız babası olmak çok güzel bir şey.
Çok güzel bir şey.
Evet.
İnşallah Rabbim isteyen herkese nasip etsin.
Amin. Amin.
İnşallah saliha evlatlar olurlar.
Amin inşallah.
Vatanına, milletine, dinine bağlı. Ee, Rabbim bağışlasın inşallah.
Amin. Amin cümlesini.
İsimlerini de alalım. Buradan bir selam gönderelim onlara da.
Ee, Zührenaz, Rümeysa, Elif.
Evet, Zührenaz, Rumeysa ve Elif'e buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Babanızla yarışacağız şimdi. Bakalım babanız soracağımız sorulara doğru cevap verebilecek mi? Altı sorumuz var. Üçü dini, üçü genel kültür temalı. Soru başına on beş saniye cevaplama süreniz var. Hazır olduğunuzda başlayacağız.
Hazırım.
Hazır mıyız? Peki.
Hazırım.
Gökhan Bey'in ilk sorusu geliyor efendim.
Namaz kılarken Fatiha suresinden önce besmele çekmek vaciptir. Doğru mu yanlış mı?
Yanlış.
Yanlış, çünkü sünnettir.
Sünnettir.
Doğru cevap. Tebrik ediyorum. İkinci soru. İyi başladık.
İnşallah iyi gider.
İnşallah. yetmiş sahabenin şehit olduğu savaş hangisidir? Uhud mu, Yemame mi?
Yemame.
Yemame Savaşı'dır. Tebrik ediyorum. Yalnız çok hızlı cevap veriyorsunuz. Şaşırtmacalı bir soru gelirse aman.
Biraz bilgim.
Evet, bilgimiz var.
Biraz var.
Güzel. Biraz olması da bizim için yeterli. Hazreti Yusuf aleyhisselama güneş, ay ve on bir yıldızın secde ettiğini anlatan kıssa Maide suresindedir. Doğru mu yanlış mı?
Ee,
Doğru mu yanlış mı?
e, yanlış.
Yanlış. Tebrik ediyorum.
Ama bilmiyorum.
Yanlış. Yusuf suresindedir. Doğru tahmin ettiniz. Yusuf suresinde olduğunu da şimdi öğrenmiş oldunuz.
Öğrenmiş oldum.
üçte üç maşallah. Geldik dördüncü soruya. Genel kültürle aramız nasıl?
Yani iyi gibi.
Tarih, coğrafya, kitap okumayı sever miyiz?
Hiç aram yoktur kitap okumayla. Yani çok istiyorum. İki sayfadan sonra uykum geliyor, <laughs> bırakıyorum.
Onu şey derler, kitap okuma alışkanlığını kazanmak için ya da geliştirmek için her gün bir sayfa, iki sayfa ekleyin derler. İki sayfada mı uykunuz geliyor?
İki sayfa. Üçüncü sayfayı gördüm, çok azdır yani.
Allah Allah.
Ama bu televizyon izlerken de öyle. Ben televizyon da izleyemem. Onu da izlerken uyurum.
Acaba işte çok fazla mı yoruluyorsunuz?
Galiba onunla alakalı.
Meslek ne?
Kuaförüm ben.
Kuaförsünüz.
Evet.
Yani sürekli ayakta, sürekli efor sarf ediyorsunuz.
Aynen öyle. Galiba onunla alakalı.
Normal. Allah kolaylık versin.
Amin cümlemize.
Genel kültür sorunuz geliyor.
Evet.
Osmanlı Devleti'nin son sadrazamı kimdir? Damat Ferit mi, Ahmet Tevfik mi?
Damat Ferit.
Damat Ferit dediniz. Evet, ilk yanlış cevabınız hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Evet, şu ana kadar dört soruda üç doğru cevabınız var. Bir yanlışınız var. Sağlık olsun, nazarlık olsun o da. Beşinci soruya geçiyorum. Kuyucaklı Yusuf eseri Orhan Kemal'e ait bir eserdir. Doğru mu yanlış mı? Kitapla aram yok dediniz ama.
Yok, aram yok. Şimdi bunu da sallayayım. Yanlış.
Yanlış dediniz. Biz ona sallamak demiyoruz efendim. Tahmin etmek diyoruz.
Tahmin etmek.
Evet, doğru tahmin ettiniz. Sebahattin Ali'nin bir eseridir Kuyucaklı Yusuf.
Doğrudur.
Tebrik ediyorum. Son soru. Coğrafyayla aramız nasıldır? Gezmeyi sever miyiz?
Ge- severim. Ama ülke sınırları içerisinde.
İyi. Yurt dışına çıkmadınız.
Yok, çıkmadı.
Tamam, ülke sınırlarından bir soru gelsin o zaman.
Evet.
Asyaport Limanı hangi ilimizdedir? Tekirdağ mı, İzmir mi?
Asya Port.
Ee, Tekirdağ.
Tekirdağ doğru cevap ve bir yanlışla yarışmamızı bitiriyoruz.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum sizi. Gayet güzel yarıştınız.
Teşekkür ediyorum.
Buradan bizi izleyen izleyicilerimize, memleketinize de olabilir, akrabalara da olabilir, potansiyel müşterilerinize olabilir. <laughs> Şu kameraya ne söylemek istersiniz?
Herkese selam. Bu kadar.
Evet, çok e, bu güzel <laughs> açıklama ve mesaj için çok teşekkür ediyoruz Gökhan Bey.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Efendim şöyle kitabınızı da takdim edelim. Bugünün bir hatırası olarak bizden kabul edin.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bil Bakalım devam ediyor. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tanıyalım seni.
Adım Okan, soyadım İldem. Helvacılık yapıyorum burada.
Aha. Kaç yıldır?
Kaç yıldır? Bir, bir buçuk sene olacak neredeyse hemen hemen.
Bir buçuk yıl olacak.
Evet.
Pekala, memleket neresi?
Sivas benim.
Sivas.
Evet.
Hayret ya, isim soy isimden sonra hemen memleketi söylemedin.
Evet söylemedim değil mi? <laughs> Şaşırdım herhalde ondan da.
Genelde Sivaslılar öyle yani. Ee, işte ben Cengiz Sivaslıyım diyor mesela. Direkt
O bende yok abi, ne bileyim. Orada yetişmediğim için, belki burada yetiştiğim için.
olabilir belki. Ee, var mı akrabalar orada, gidip geliyor musun?
Akrabalarım var evet ama gidip gelmiyorum. Ailem gidip geliyor.
Aile gidip geliyor.
Evet.
Sen buradasın.
Evet ben buradayım.
Bir helvanın olmazsa olmazı nedir? İyi bir helvanın.
Usta, ustanın el lezzetine bağlı. İçindeki tereyağı, irmiği, işte şekeri olmazsa olmazlarından.
Yani malzeme ne kadar kaliteli olursa olsun ustanın da kaliteli olması gerekiyor değil mi?
Tabii, tabii, tabii. El lezzeti çok önemli.
Pekala. El lezzeti önemli. Evet. Güzel. Üç dini, üç genel kültür sorusu soracağım. Soru başına on beş saniye cevaplama süresi vereceğim. Hazır olduğunda başlayabiliriz.
Tabii.
Hazır mıyız?
Hazırım, buyurun.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen tek kadın Hazreti Hatice'dir. Doğru mu yanlış mı?
Yanlış.
Yanlış. Biliyor muyuz doğru cevabı? Ha- Hazreti Meryem.
Meryem, Hazreti Meryem şey.
Tebrik ediyorum seni. Gayet güzeldi. İkinci soru.
Tabii.
Gelsin mi?
Gelsin.
İran'ı fetheden komutan Sa'd bin Ebu Vakkas'tır. Doğru mu yanlış mı?
Doğru mu yanlış mı?
İran Fatihi.
Doğrudur.
Doğru, tebrik ediyorum. Sa'd bin Ebu Vakkas radıyallahu anh. Geçiyoruz üçüncü soruya. Gelsin mi?
Gelsin.
Kur'an-ı Kerim'in en kısa ayeti hangi surede geçmektedir? Şems mi, Rahman mı?
Rahman olabilir. Rahman.
Rahman suresi.
Evet.
Tebrik ediyorum. Gayet güzel gidiyoruz. İlk üç soru tamam.
Teşekkür ederim.
Başarıyla cevapladık. Geldik genel kültür sorularına.
Gelelim.
Hazır mıyız?
Hazırım.
Gelsin mi?
Gelsin.
Tarihte bilinen ilk Türk devletinin adı nedir? Asya Hun Devleti mi, Avarlar mı?
Asya Hun Devleti.
Asya Hun Devleti doğru cevap. İyi gidiyoruz. Kaldı iki. Yani böyle giderse bütün sorulara doğru cevap alacağız gibi duruyor.
Çok güzel.
Kitap okumayı sever miyiz?
İnşallah bakalım.
Aramız nasıl?
Ara ara.
Ara ara fırsat buldukça
Evet, ara. Fırsat buldukça, vakit buldukça.
ne tür okuyorsun? Daha çok roman ağırlıklı mı?
Roman değil ya, böyle hikaye tarzı.
Hı hı.
Ya böyle daha klasik. O tarz şeyler okuyorum.
Pekala. Danişmentliler Yağıbasan Medresesi'ni Tokat'ta kurmuşlardır. Doğru mu yanlış mı?
Yok, basan mı diyorsun? Doğru.
Doğru. Tebrik ediyorum. Maşallahın var ya. Kendin de şaşırıyor musun bu durum?
Evet, ben de buna şaşırdım. <laughs> Çünkü çok eski şey.
Evet. Bazı soruları tahmin ediyorsun. yüzde elli yüzde elli.
Evet.
Ama iyi gidiyor. Altıncı ve son soru. Gelsin mi?
Gelsin.
Yürüyen köşk olarak bilinen yapı Mersin'de bulunmaktadır. Doğru mu yanlış mı?
Mersin'de.
Yürüyen köşk.
Doğru.
Doğru mu?
Doğru, evet.
Doğru mu? İlk yanlış cevabın hayırlı olsun.
Hadi. <laughs>
Yalova'da yürüyen köşk olarak bilinen yapım Yalova'da bulunmaktadır. Biz gittik, hatta orada e, programda çektik. Yalova bölümlerimizde izleyebilirsin.
Tabii.
E, güzel orası. Gitmeni tavsiye ederim.
İnşallah bir gün vakit alırsa.
İnşallah. Evet, altı soruda beş doğru cevap. Tebrik ediyorum. Gayet güzel yarıştın. Yarışmacımızın hediyesi gelsin. Önce bu güzel eseri bugünün hatırası olarak takdim edeyim. Okudukça bizi hatırlarsın.
Teşekkür ederim.
Buradan bizi izleyen izleyicilerimize ne söylemek istersin? Özellikle genç kardeşlerimize. Şu kamera.
Hayatta bir şeyi başarmak istiyorlarsa çabalasınlar. İlerlesinler, vazgeçmesinler.
Hemen pes etmesinler değil mi?
Hemen pes etmesinler, evet.
Peki. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tanıyalım sizi.
Ben Vahdettin Taysı, e, üniversite mezunuyum. Yani an itibariyle mezun oldum.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler. E, hem ilahiyat okuyorum, yani ilahiyattan mezun oldum. Çocuk gelişimi de okuyorum aynı zamanda.
Hı hı.
E, yirmi dört yaşındayım. E, İstanbul'da yaşıyorum ve Bitlisliyim.
Bitlis'in neresi?
Bitlis Tatvan.
Tatvan.
Hı hı.
Güzel.
Evet.
Memlekete gidip geliyorsunuz.
Yani uzun zamandır gitmiyorum ama gitmeyi düşünüyorum.
Hmm. Gitmeniz lazım bence de.
Bence de gitmemiz <laughs> lazım.
İnşallah gitmek nasip olur.
İnşallah.
Alimlerin çok yetiştiği bölgelerden birisi.
Aynen.
Dolayısıyla Bitlis'te bizim için, İslam alemi için çok önemli.
Evet.
Altı sorumuz var.
Evet.
Hazır e, alimlikten bahsetmişken efendim, bakalım bu altı soruya doğru cevap verebilecek misiniz?
İş,
Veremeseniz de problem değil. Bizim amacımız sizin bilgilerinizi test etmek değil. Ee, ama sizle hem sohbet etmek, tanışmak, aynı zamanda bilgilerimizi tazelemek, bilmediklerimizi de öğrenmek, izleyicilerimizin de öğrenmelerine vesile olmak.
İnşallah biliriz.
İnşallah. Gelsin mi ilk soru?
<laughs> Gelsin.
Kur'an'da Besmele'nin iki defa geçtiği sure hangisidir? Maide mi, Neml mi?
Neml suresi.
Neml suresinde iki defa geçmektedir bir ilahiyatçı olarak.
Yani es geçmemek <laughs> lazım.
Es geçmemek <laughs> lazım. Pekala. Geçiyoruz ikinci soruya.
Geçelim.
Bedir Savaşı'nda şehit olan ilk sahabe Hazreti Mihca'dır. Doğru mu, yanlış mı?
Ee, doğru.
Doğru. Tebrik ediyorum. Güzel gidiyoruz.
Biraz düşündüm ama. <laughs>
Biraz düşündünüz ama düşünerek cevap vermeniz doğru aslında. Şaşırtmacalı sorularımız olabiliyor. Editörümüz bazen böyle espriler yapabiliyor. O yüzden e, hemen cevap verip aldanmayın.
Evet, Tonga'ya düşmemek lazım.
Evet. Kıbrıs hangi halife zamanında fethedilmiştir? Hazreti Ali radıyallahu anh mı? Hazreti Osman radıyallahu anh mı?
Hazreti Osman döneminde fethediliyor.
Fethedilmiştir Kıbrıs.
Evet.
Peki. Evet, ilk üç soruyu başarıyla geçtik.
Bir ilahiyatçı olarak. <laughs>
İlahiyatçı olarak çerez kabilinden sorulardı.
Estağfurullah.
Ama dört, beş ve altıncı sorular genel kültürden gelecek.
Gelsin bakalım.
Özel ilgi alanınız nedir?
Ben e, tarih ve coğrafyayı çok severim.
Hı hı.
Yani tarihi olayları düşünmek, tarihi olaylar üzerine düşünmek gerçekten bana zevk veriyor.
Peki. O zaman iki tarih bir coğrafya sorusuyla karşınızdayız.
Çok güzel.
Hazır mıyız?
<laughs> Hazırım.
Peki. Yusuf Has Hacip Kutaktu Biligi Tamgaç Buğra Han'a sunmuştur. Doğru mu yanlış mı?
Doğrudur.
Alkış yok mu yahu? Tebrik ediyorum. Orhun abidelerini yazan kimdir? Bilge Kağan mı, Yolluk Tigin mi?
Bilge Kağan.
Bilge Kağan'dır dediniz.
Yanlış mıydı?
Yani bir nazarlık yanlış cevabımız oldu.
Olsun, sağlık olsun.
Yolluk Tigin olacaktı doğru cevap. Siz abideleri karıştırdınız.
Ee, Orhun yazıtları sormuştunuz herhalde.
Orhun abidelerini yazan kimdir?
Hmm.
Siz Bilge Kağan dediniz.
Evet, Bilge Kağan zannedersem e, Kutlukların yani Göktürklerin kurucusu <laughs> olabilir. Oradan karıştırmış olabilir.
Son soru gelsin mi?
Gelsin.
Dünyanın en uzun şelalesi olan Angel Şelalesi Kanada'dadır. Doğru mu yanlış mı?
Ee, doğrudur. Yani zannedersem Kanada ile Amerika arasında bir yerde ama Kanada'da <laughs> olabilir.
Olabilir.
Yani Kanada.
Venezuela'dadır.
Aa.
Evet.
<laughs> Çok ilginç.
<laughs> Öğrenmiş olduk.
Öğrenmiş olduk.
altıda dört doğru cevap. Gayet güzel.
İyi, <laughs> güzel.
Tebrik ediyoruz. Sizin için önemli olan zaten dini soruları.
Kesinlikle <laughs> bir ilahiyatçı olarak <laughs> yanlış.
<laughs> Yoksa ayıp olurdu değil mi?
Evet, ayıp olurdu gerçekten.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Tebrik ederiz.
Rica ederim.
Şöyle size güzel bir eser Diyanet İşleri yayınlarımızdan.
Teşekkürler.
Şöyle buyurunuz efendim.
Evet, inşallah <laughs> bu vesileyle namazlarımıza devam ederiz.
İnşallah.
Yani camilere gideriz.
Buradan, buradan bizleri izleyen genç arkadaşlarımıza neler söylemek istersiniz bu kamera?
Ee, çok gezmelerini, çok okumalarını tavsiye ediyorum. Çünkü e, hem gezmek hem okumak gerçekten insana çok katkı sağlar. Ee, sadece gezdiğimiz yerler de tabii ki katkı sağlar ama okuyarak gittiğimiz yerler daha akılda kalıcı ol- olduğu için kalıcı öğrenmeler sağlamamıza vesile olur. Bu, ne, bu niyetle de gezmenizi ve okumanızı tavsiye ediyorum.
Efendim bugün de geldik programımızın sonuna. Keyifli bir programdı. Yarışmacılarımızla yarıştık, tanıştık, sohbet ettik, kaynaştık. Hoşça vakit geçirdik. İnşallah sizler de ekran başında keyif almışsınızdır. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki programda buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olun efendim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.